olmuş burada? Sayın Savcım zannediyorum çapraz ateşe almışlar. Öğrenciyim mi? De. Evet olan. Hayırdır ağam sen böyle yapmazdın. Bunu yapanların ya kendisini getirirsin ya ismini getirirsin. Gel gel gel. Şimdi ben seni oraya göndereceğim. Oğlum sen bir şey çalışıyorsun ama gir bakayım ne çocuğun. Ne çocuğu? İlginç

Çatışma, çatışma benimle çatışma. Çatışma, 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 çatışma benimle çatışma. Çatışma, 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 çatışma benimle çatışma.